Merhabalar, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar video atamayacağım demiştim önceki attığım videoda. Bir işimiz vardı. İşim bitti. Bu kadar kısa süreceğini düşünmüyordum. 1-2 hafta olacağını düşünüyordum. Ben o yüzden 1-2 hafta yazmıştım. Neyse arkadaşlar, Allah'tan işimiz bitti. Arkadaşlar ilk başta bugün ne yapacağız bunu anlatayım arkadaşlar. Bugün taksicilik yapacağız arkadaşlar. Hatta adımı da taksici koydum. Şöyle şuradan görürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta arabamı tanıtayım. Arabam şöyle Hyundai Accent'ler var yani arkadaşlar, şöyle Hyundai Accent Era. Ben onu benzetmeye çalıştım. Olmadı. Bayağı bir kötü oldu araba. Yani neden böyle yaptım derseniz, şu mesela ne diyeyim, tampon, ön tampon biraz benziyordu arkadaşlar. Şu arka, şu plaka üstündeki yer de benziyordu. Şuraya Hyundai yazısı yazdım arkadaşlar. Üstte JBL yazısı, sunroof, taksi şey arkadaşlar. Burada plakasını yaptım. Arkadaşlar arabam böyle oldu. Şöyle Hyundai'nin logosunu yapmaya çalıştım. Alta plakasını koydum. Tabi bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar videomuza hemen geçelim. Arkadaşlar ilk başta buraya geldim. Taksi durağını belirleyeceğim arkadaşlar şöyle. Gidelim hemen arkadaşlar. Taksi durağım burası olacak. Şöyle göstereyim. Yani öylesine bir yer. Fark etmez. İlk başta yazalım. Şöyle taksi isteyen 4 yazsın dedim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yazdık. 4 yazana neredesin diyeceğiz arkadaşlar. Oradan hemen alacağız. 4 dedi mafya arkadaşlar. Neredesin? Neredesin yazamadım arkadaşlar. Yanlış yazdım. Pazar. Tamam arkadaşlar. Ya da bir şey yazmayalım. Hemen gidelim pazara şöyle. Basalım gaza. Arkadaşlar bir de bu taksi videosundan sonra biraz yani kısa olabilir taksi videosu. Size başka bir şey göstereceğim. Yani gene oyun olacak tabi. Neyse arkadaşlar ilk önce taksiciliğimizi yapalım. 2-3 kişi alalım. Gidelim arkadaşlar pazara. Şöyle şurası pazar. Geldik. Nerede acaba arkadaşlar mafya? Girince yazalım şöyle. Şu mu arkadaşlar, bu. Tamam.
Yazdım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, mafya nereye gideceksin yazdım. Gezdir diyor. Tamam. Ücret 500 TL. Şöyle yazdım arkadaşlar. Tabi başkası yazdı hemen. Biraz hızlı olmak gerekiyor. Vermese de olur arkadaşlar. Önemli değil. Yani para kazanmak için yapmıyorum arkadaşlar. Yani şu an paramı görüyorsunuz. 873K'm var yani. Hiç gerek yok. En azından insanları gezdirmiş olayım. Şöyle arkadaşlar gezdireceğiz bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar ilk başta şu sağ çekeyim. Mafyaya bir şey yazmak istiyorum. İlk başta bir mafya yazalım. Kendimden bahsedeceğim arkadaşlar. Video çekiyorum yani diye böyle. Şöyle yazalım arkadaşlar. Ben video çekiyorum. Kanalın adı şöyle büyük harflerle arkadaşlar EFE TV. Oha arkadaşlar bayağı şey yani küfür ediyorlar. Bayağı sövüyorlar. Abone olmasını söyleyeceğim. Mafya abone olur musun? Atayım şöyle arkadaşlar. Bir de gerçekten niye olmadı arkadaşlar? Gerçekten video saat kaç arkadaşlar? Tamam. Video 18 nokta buçuk da yayınlanacak. Lütfen izle. Yazdım arkadaşlar. Pazara sür diyor. Süreceğim de sen bir kanalıma abone olup yani abone olmanı isterim. Videomu inşallah izlersin. İzlemesini isterim yani. Dur. Yazayım arkadaşlar. İzlemeyi unutma. Yazdım arkadaşlar. Kanal EFE TV.
Saati 18 30 yazdım arkadaşlar. Şöyle insin. Kanalıma abone, yanlış yazdım arkadaşlar. Abone olursan para almam. İstemedi abi. Neyse arkadaşlar, paraya ihtiyacım yok. Yazamadık da zaten. Bir tane müşteri götürdük arkadaşlar. Mafya 5000 lira verdi. Teşekkür ederiz. İnşallah video izlemeyi unutmaz arkadaşlar. Şöyle hemen diğer oyunumuza geç. Diğer oyunumuza geçtim arkadaşlar. Car Parking 3'te. Bu oyun güncellemesi herhalde 3 ay falan oldu arkadaşlar. 60 gibi olmayayım, tam bilmiyorum. Bayağı güzel arabalar geldi arkadaşlar. Önceden para hilesi vardı, şimdi yok. Bu çok kötü oldu. Neyse, zaten benim param var arkadaşlar. Arabaları hemen göstermek istiyorum. Birincisi şöyle Clio arkadaşlar. Renault Clio. Burada bir Passat'ımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Kat kat güzel. Burada gene arkadaşlar Volkswagen. Burada arkadaşlar adını unuttum. Bildiğim bir arabayla adını unuttum. Burada arkadaşlar Supra. Toyota Supra. Diğer bir arabamız arkadaşlar Honda. Honda bayağı güzel arkadaşlar. Hatta plakayı bilenler bilir. Car Parking'deki Honda'nın plakasını yaptım. 06 Bol 26. Sonra Kartal tabii ki arkadaşlar. Kartal bayağı güzel. Şöyle bagajı göstereyim. Hoparlör var arkadaşlar böyle. İstediğimizi koyabiliyoruz. Ben abartılı olsun istemedim. Şahin arkadaşlar. Kartal'la Şahin'in içi aynı. Kartal'ın Bagaj açılmıyor arkadaşlar. Sonra Doblo. Doblo'nun bagajı açılıyor. Zaten bu vardı. Güncelleme gelmiyordu arkadaşlar. Burada böyle gene önceki arabalar. Bugatti geldi. Lamborghini geldi. Tır geldi arkadaşlar. Tırı ben gayet seviyorum. Güzel. Arkadaşlar ama tır yani şu an Megane herhalde, yani Megane diye biliyorum. Megane yani Renault'ların bir kamyonu ama içi farklı. Bilmiyorum tam. Burada Ford'un bir türü vardı. Bunu unuttum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada Mercedes AMG gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oyunda tek gıcık olduğum şey şu. Yani Tofaş'ta Şahin'in tek logosunu koymuş. Diğer arabalarınkini koymamış. Herhalde adam yani benim gibi Şahin falan seviyor. Bilemem. Burada arkadaşlar Range Rover var. Gayet güzel arkadaşlar. Plaka yanlış yerde diye biliyorum. Yani şurada olması gerekmez mi bagajın yerinde? Burada arkadaşlar GTR herhalde, yanlış bilmiyorsam. Burada arkadaşlar gene herhalde GTR, tam bilmiyorum adını arkadaşlar. Bazen unutuyorum. O yüzden özür dilerim. Yani kızmayın. Burada Car Parking'deki arabamız var gene arkadaşlar. Honda. Honda Civic. Kısa kasalı. Burada uzun kasalı Honda Civic var arkadaşlar. Şöyle. Plaka 06 ANK 265, taksi yaptım bunu arkadaşlar. Bir tane arabanın camında görmüştüm. Şöyle küçükken hep ne olacağım merak ederdim. Ziyan olacağım aklıma gelmez diye bir yazı yazdım. Sonraki arabamız bu arkadaşlar. Bu herhalde Honda'dır yani. Tipi biraz ona benziyor bana göre. Bilmiyorum adını. Bir de arkadaşlar oyunda en çok basılan araba bu. Bunu süreceğim, birazdan göstereceğim. Burada Mini Cooper'ımız var. Bunu da dün almıştım. Burada arkadaşlar Audi'miz var. Üstü açık. Burada az önce gösterdiğim arabamız var arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta Car Parking oyuncuların en çok istediği arabaları süreceğim. Kartal'ı sürebilirim arkadaşlar. Onu bilmiyorum. İlk başta arkadaşlar Passat'la başlayalım. Bir de arkadaşlar şehir 1, şehir 2 ve kapalı trafik, açık trafik var arkadaşlar. Şehir 1 ve şehir 2'de arkadaşlar. Yanlış söyledim, dilim dönmedi. Şöyle korna geldi o arkadaşlar oyuna. Her arabanın bagajı açılmıyor. Bir de arkadaşlar eskiden drift modundan yarış moduna alıyorduk yani araba kaymasın diye çoğumuz yapıyordur. Yarış modundan drift moduna geri alamıyoruz arkadaşlar. Şimdi eskiden alabiliyorduk. Yani durmadan, şimdi durmamız gerekiyor. Kötü olmuş yani bana göre. Şöyle içini göstereyim.
İçi gayet gerçek, sesini açayım arkadaşlar. Korna sesini dinleteyim arkadaşlar. Ben susuyorum. Arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup geldim. Şöyle kartalı göstereyim. Ses Tofaş'la aynı arkadaşlar. Bir de Tofaş yani. Tofaş'la satarken daha iyi oluyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bu çoğu oyunda oluyor. Benim oynadığım çoğu oyunda oluyordu arkadaşlar. Otomatik viteste. Hani şu arkadaşlar, şu fren ya. Ben buna bastığımda araba geri gidiyordu bazen. O yüzden vitesi D'den R'ye alıp gene D'ye almamız gerekiyordu onun fren olması için. Böyle bir kötülüğü var. Şöyle arkadaşlar sesini kısayım. Fazla gürültü yapmasın. İçi böyle. Şahin'le aynı. O yüzden Şahin'i göstermeyeceğim. Zaten yükleyenler şey yapar arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar. Ben böyle modifiye ettim. Oyunun adı bilmeyenlere de söyleyelim buradan arkadaşlar. Car Parking 3'te. Zaten söylemiştim diye biliyorum herhalde arkadaşlar videonun başında. Araç böyle. Bagajı açalım. Burada bas var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu araba bu kadardı. Diğer arabamıza geçelim. Arkadaşlar aldım arabamı şöyle. Tırım. Güzel gayet. İçini göstereyim. İçi böyle arkadaşlar. Ama gene de hoş bir içi var. Şöyle sesini açayım. Sesi böyle arkadaşlar. Tek bunun kornası değişik. Biraz daha kart bir kornası var. Geliyor. Ses böyle arkadaşlar. Bu kadar bir sesi var. Yani pardon, böyle bir kornası var diyecektim, özür dilerim. Bu da böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani böyle bir videonun gelen bir sonuna gelelim arkadaşlar. Belki biraz daha sürebilir yani çekememezliğim. Bilmiyorum. Yani bir gün çekme fırsatı buldum. Belki bulamayabilirim arkadaşlar çekme fırsatı. O yüzden siz arkadaşlar beklemede kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.